Merhaba ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. 1-15 Ocak arasının tarot yorumu için buradayız. <clears throat> Sizin için Yüce Yaradan'ın izniyle kolektif bilginin rehberliğini en doğru şekilde yorumlamaya niyet ediyorum ve adınıza kartlarınızı çekerek başlayalım. Bakalım bu 15 günlük süre içerisinde içinde bulunacağınız enerjiler ne yönde olacak? Evet. Bir tane fazladan çekmişiz. Bu da dursun. Demek ki ona da ihtiyacımız var. Onu da en son kart olarak açalım. O da sizin şansınıza olsun. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Burada iletişimde bir sıkıntı olmuş. Etrafınızdan bir kişiyle ya da çalıştığınız ortamdaki kişilerle bir anlaşmazlık, bir uyumsuzluk söz konusu olmuş. Biraz kaba ve ağır sözler etmiş olabilirsiniz karşılıklı birbirinize ve burada bir küslük olmuş. Yani bu küslük sizden mi kaynaklandı yoksa karşıdakinden mi kaynaklandı ya da kaynaklanacak, orasını bilemiyoruz ama iletişimle ilgili bir sıkıntı var. Bu iletişim sorunu arada bir çatışmaya sebep olmuş olabilir ya da olacak olabilir arkadaşlar. Bu konuda <clears throat> lütfen konuşmalarınıza ve iletişiminize dikkat edin. Bu tür durumlara karşı da dikkatli olun. Çünkü burada gerek işinizde ya da bulunduğunuz yerde her neyse kalp kırıklığı ve orayı terk etme gibi bir istek gündeme gelebilir. Böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Bakalım. Evet, yani şimdi bir karmik döneminiz tamamlanıyor ve yeni bir karmik döneme başlıyor. Hayatınızı yeniden planlıyor ve kuruyor olabilirsiniz.
Bu konuda hayalleriniz çok yüksek ama bu hayalleri gerçekleştirebilecek gücü içinizde bulamıyor olabilirsiniz. Korku ve tedirginlikleriniz olabilir. Hani adım atacağınız yol sizi nereye götürecek? Bu konuda bazı korku ve endişeleriniz olabilir. Geçmişten kaynaklanan bazı durumlar tekrardan gün yüzüne çıkabilir. Halletmediğiniz karmik bazı ilişkileriniz tekrardan sizi rahatsız edebilir ama burada yeni bir düzene geçmek söz konusu. Hayalleriniz için adım atmanız gerekiyor. Bakın, işinizde, mesleğinizde, ticaretinizde yeni, güçlü, sağlam temeller kuracaksınız ve bunun böyle olmasını istiyorsunuz. Köklü ve sağlam ilişkileriniz olsun istiyorsunuz ve gerçekten sizi yaptığınız ortaklıklar, mesleğinizi genişletmek, güzel ticaret işleriyle ilgilenmek sizi en yüksek, en tepeye taşıyabilir. Bu işinizi yurt dışında başka bir şehirde de gerçekleştirebilirsiniz. Yaptığınız planlar, program, projeler sizi gerçekten en yükseğe taşıyacak. Yeter ki siz kararlı ve sağlam bir duruş gösterin arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada mutluluk var. Yani hane içerisinde evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla mutluluk var. Ya da bu mutluluğu ve bu refahı ben nasıl yakalayabilirim? Hangi yollara başvurabilirim diye merak ettiğiniz, araştırma yaptığınız bir durum var. Bazı hane içerisinde aklınızda takılı kalan meseleler var. Bunlar çocuklarınızla ilgili de olabilir ya da çocuk isteğiniz varsa hani nasıl çocuk sahibi olabilirim ya da çocuklarımın bu işini, meselesini nasıl çözebilirim dediğiniz gündemde olan bazı soru işaretleriniz var ama mutlulukla tamamlanacak. Bakın yani hareket edemiyorum. Hani burada etrafınızda bakın sizi hareketsiz bırakan, sizi engelleyen kişiler var. Özellikle bu anlaşmazlık yaşadığınız kişiler sizi engellemeye çalışıyor olabilirler. Çekişmeli bazı durumlar var ve hareket edemediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ya bu durumlara karşı biraz gözünüzü açıp etrafınızdaki insanları iyi tartmanız gerekiyor. Bu olumsuz enerjilerden kurtulmak için çok dikkatli davranmanız gerekiyor.
Bakın hava grubundan bir bayan, bu siz de olabilirsiniz. Artık bu geçmişe dair birçok sıkıntıları akılla, fikirle, düşünerek, zekayla bitiriyorsunuz. Kararlı davranıyorsunuz ve bunun sonucunda da kutlamalar var. Gördüğünüz gibi. Eğer akıllı, mantıklı davranırsanız kutlamalar var. Çok güzel. Bakın bir evi terk edip başka bir yere taşınabilirsiniz. Bu içinde yaşadığınız ev, hane ya da iş yeri, daha çok evle ilgili durumlar söz konusu. Size eğer huzursuzluk veriyorsa, dar geliyorsa, ne bileyim bir sürü problem yaşıyorsanız evle ilgili ya da ev sahiplerinizle ilgili sizi huzursuz eden bir durum varsa yeni ev imkanları da kapınızda, çok güzel yeni bir ev alabilirsiniz. Aile düzeninizi yeniden kurabilirsiniz. Sıcak bir yuva, sıcak bir çatıya sahip olacaksınız. Bakın, çok güzel hazine çıktı. İçinizdeki hazineleri keşfetmek de olabilir. Maddi manevi bolluk, bereket ve refah içerisinde yaşayacak da olabilirsiniz. Bunun için de size bir sürü fırsatlar ve bu fırsatların haberleri geliyor arkadaşlar. Elinizi çabuk tutup bu fırsatları kaçırmadan değerlendirin. Bakın mantık, mantık, mantık. Bundan sonra diyorsunuz ben hayatımda duyguları geride bırakıyorum. Kendim ve çevrem için adil davranacağım ve tutkuyla hareket edeceğim. İşimde ya da duygusal hayatımda tutkuyla hareket edeceğim. Artık mantıklı davranacağım dediğiniz bir dönem arkadaşlar. Çok da güzel yaparsınız. Yani bakın burada da hazine kartı çıktı, tutku kartı çıktı. Maddi manevi her bakımdan zengin bir hayat süreceksiniz. Evet. Bakalım melek ve esma kartlarım size ne diyecek? Ya Habir, Asiyail, yaşam sana arzuladığın hayallere ulaşacağın müjdesini veriyor. İçinde büyüttüğün güzellikleri hayata geçir. Habir zaten haberdir. Bakın burada da Hayaller var, haberler var, fırsat haberleri var. Hem hayallerinize kavuşacağınız yönde size fırsatlar ve müjdeler veriyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.